Rahmetiyle muamele eylesin. Ölüm başımıza gelebilecek en büyük hadise ve bizler için en büyük ders ve de sevdikleriyle buluşmayı mevtamıza, merhuma nasip eylesin. Hepimize cennetinde sevdiklerimizle, geçmişlerimizle buluş. Şahit misiniz? Şahit misiniz? Regaip eder misiniz? Helal eder misiniz? O halde cenaze namazımızı içimizden okuyacağız. Akabinde hocamız üçüncü tekbiri getirdikten sonra da cenaze duası eda etmiş olacağız. Allah için salatı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ashabihi ecmaîn. Ey alemlerin Rabbi, merhametlilerin en merhametlisi, hayatı ve ölümü